1609 senesinde doğan Hezarfen Ahmed Çelebi, ilk uçma denemelerini 10. yüzyılda yaşamış Müslüman Türk bilginlerinden olan İsmail Cevheri'den ilham alarak gerçekleştirdi. Cevheri'nin ortaya çıkardıklarını, bulgularını ve araştırmalarını inceleyen Hezarfen, daha sonra yapay kanatlarının dayanıklılık derecesini görebilmek için İstanbul'daki Ok Meydanı'nda çeşitli deneyler yaptı. Bu deneylerde Leonardo da Vinci'nin uçma çalışmalarının esintileri de görülmektedir. Hezarfen Ahmed Çelebi 1632 senesinde Lodos rüzgarının olduğu bir havada yapay kuş kanatlarına benzer bir aracı kendisine takarak Galata Kulesi'nden boşluğa kendini bırakmıştır. Bu şekilde uçarak İstanbul Boğazı'nı da geçmek suretiyle 3358 metrelik mesafeyi kat edip Üsküdar'daki Doğancılara indi. Hezarfen bu gelişmenin ardından Türk havacılık tarihinin en önemli kişilerinden birisi oldu. İnsanın uçma deneyiminin başlangıcı olan bu olay Osmanlı ve Avrupa genelinde geniş yankı uyandırdı. Dönemin padişahı 4. Murat uçuş eylemini oldukça beğenmiş ve takdir etmiştir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazdığına göre padişah tarafından bir kese altınla ödüllendirilen Hezarfen Ahmed Çelebi daha sonra sürgün edildiği Cezayir'de 1640'da yaşamını yitirdi.